Beyan ettiği hukuk bu yani. Ama insanların, hatta hoca efendi kardeşlerimi alınmazlar belki, yüzde doksan hoca efendinin anneye babaya miras mı var hocam dediği ilim. Allah'ın Kur'an'ında, kitabında anne ile baba mirastan hiç düşmezler. Bir adamın yüz tane oğlu olsa anne ve baba miras alır. elli tane kızı olsa anne ve baba miras alır. Hiçbir zaman miras almadığı zaman olmaz anne ve babanın yaşıyorsa. Yaşamıyor, ölmüşse o ayrı mesele. Ama başkaları mirastan düşerler. Miras almadıkları zaman olur. Baba varken dede miras alamaz. Oğul varken torun miras alamaz. Kardeş varken kardeşin oğlu miras alamaz. Ama baba her zaman miras alır. elli tane oğul olsa da miras alır. Ölenin hanım olsa da miras alır. Kardeşler olsa da miras alır. Kızlar olsa da miras alır. Anne ile baba mirastan hiç düşmezler. Onun için Allah Kur'an-ı Kerim'de fela